Sonra gülüşün geldi aklıma ve içimden dedim ki yine gelsen yine severim seni. Adının ne kadar güzel olduğunu ancak sevdiğinin ağzından duyduğunda anlarsın. Mesafeli olmanın en iyi yanı budur. Kararlarını sorgulayamazlar, düşüncelerini yargılayamazlar ve sen izin vermedikçe hayatına dahil olamazlar. Gidenler sanıyor ki kalanlar her gün ağlıyor. Sen radyoyu kapattın diye şarkılar yarıda kalmıyor. Çok doldum, çok yoruldum, çok kırıldım, çok çabaladım. Böylesine güzel bir gökyüzünün altında bu kadar kötü insan nasıl yaşayabiliyor? Ne tuhaf değil mi? Sahip olmadığın birini kaybettiğini sanmak. Sana kötü haberlerim var. Yokluğuna alışıyorum, alıştırma. Zor değil mi? En sevdiğin insanlar tarafından kırılıp kırıldım diyememek. Bazı insanların ruhlarının denize kıyısı var sahiden. Onlarla konuşunca sanki bacaklarını denize nazır uzatıp huzur buluyorsun. Yanlış çağda yaşamanın stresi içindeyim. Kırılmış biri öyle güzel susar ki öfkesine bile hasret kalırsın. Beraberken birlikte olamadığın insanlar vardır. Bir de yanında olmasa da sürekli birlikteymişsin gibi hissettikleri. Bana surat asma ey hayat. Misafirim sonuçta, kalkar giderim. Ben kendi çapımda yazıyorum. Ucu sana değiyorsa etrafımda dönüyorsun demektir. Haddinden fazla kıymet verip gereğinden fazla ısrar ettiğin herkes, istisnasız herkes seni buna pişman edecektir. Yaz kenara, lazım olur. Yalandan kim ölmüş demeyin. Güven ölür, sevgi ölür, dostluk ölür.
Yüz verip adam ettiysem sıfırla çarpar, yok ederim. O gün canım çok acımıştı, canım bile bana acımıştı. En kötüsü de etrafa renk saçarken kendi içinde siyah olmak. Boş ver, bazı şeyler yokken güzel. Siyah da beyazın zıttıdır ama yanına en çok o yakışır. Toprak gibi sessiz olduğum zaman bil ki şimşek gibi gökte gürlüyor feryadım. Ben Ömer Hançeri. Farkında değilim sanıyorlar. Oysa farkındayım. Sadece bekliyorum. Hele bir at izi ile it izi ayrılsın, konuşacağım. Yüzümüze karşı cümle kuramayanlar arkamızdan kompozisyon yazıyor. İçin avaz avaz ağlarken dışının sessizce kabullenmesidir sabır denen şey. Ben yaşadıklarımın hiçbirini unutmam. Tamam, yeri gelir susarım. Canımı çok yakan şeyler olur ama yine de susarım. Hatta tükenirim. Buna izin de veririm aslında. Salaklığımdan mı? Hayır. Ben kimseye git de demem, diyemem. O kişi vazgeçilmez olduğundan mı? Hayır. Ona o kadar şeye rağmen o kadar değer veririm ki her gün yaptıklarına utansın diye. Ama bir gün öyle bir giderim ki kaybedeceğim hiçbir şey olmaz. Sensiz uyuduğumdandır uykusuzluğum. Mesela bir kuş kanadı kırıldı diye ölmez. Ama kanadı kırıldı diye kahrından ölür. Sana halimi başka türlü nasıl anlatabilirim bilmiyorum. İyiler kaybetmez, kaybedilir. Sessiz kalmak, kırıldığını göstermenin en iyi yoludur. Sustu, konuşmak gereksizdi. Bundan sonra kimseye söz etmeyecekti. Biliyordu, anlamazlardı. Haberin yokken sana küsüp dayanamayıp tekrar barışıyorum ben.
Ben sözcükleri sevmem. İnsan birini sevdi mi yapabileceği en iyi şey onu göstermektir. Bozuk olunca maya ne ar tanır ne de haya. Bize sözlerimizden çok yüreğimizden anlayan gerek. Gel diyemiyorum ama bekliyorum. Hayat insanı bazen öyle bir noktaya getirir ki kimseye zararın olmamıştır ama sen ziyan olmuşsundur. Bazen kimseyi değil de hayallerini bekler insan. Çay demle azizim, bu akşam susup kitap okuyacağız. Yalnızlığı çok seversek bir gün o da çekip gider mi? Işıklar arasında kararmış tek lamba gibi hissediyorum. Yapma be hayat. Ben acıyı sadece sofrada severim. Bu lüzumsuz cömertlik niye? Uğrunda ölmedim, uğrunda ölünecek sandığım biri için yaşadım hep. Gülmeyi özledim, beklerken ölmeyi. Dalma, düşünme, ağlama, hayat bu. Mahveder insanı mesutken. Bak ben ağlıyor muyum her şeyimi kaybederken? Bırak düşsün dedim kendime. Seni hak etmeyen herkes gözünden de gönlünden de. Meğer vazgeçmek tek başına yapılan bir eylem değilmiş. Meğer vazgeçmek karşındakinin seni mecbur bıraktığı bir eylemmiş. Bir insanı sustuğu yerlerden tanıyabilirsiniz. Bazen iyi insanlar kötü seçimler yapabilir. Bu onların kötü olduğu anlamına gelmez. Bu onların insan olduğu anlamına gelir. Ben seni unutmak için sevmedim. Ölene kadar sorumlusun gönül bağı kurduğun her şeyden.
Gitmek sadece bir eylemdir. Unutmak ise kocaman bir devrim. Gecenin üç arkadaşı vardır. Yalnızlık, sessizlik ve hafiften çalan müzik. Sabırdan sonra söylenen söz ağır olur, söyletmeyin. Giyinip boyansan da renkler üzerinde solar, ruhun siyahsa. Boş vermeyi öğren, hayatındaki herkesin kalması gerekmiyor. Bir yandan korkun, bir yandan umudun varsa iki kanatlı olursun. Tek kanatla uçulmaz zaten. Ben Ömer Hançeri. Yüreğinizde güzellikler biriktirin, sevgi biriktirin, hoşgörü biriktirin, sadakat biriktirin, merhamet biriktirin. Kötülüklerden, fitnelikten, fesatlıktan, art niyetten kendinizi uzak tutun. En güzel sevgidir insan sevgisi. Yüreğinizi hep insan sevgisi biriktirin. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bu özel çalışmalarımızı WhatsApp'tan dostlarınızla paylaşırsanız mutlu olurum. Saygılarımla.